Porta incelememizi yaptığımızda da aracımızın sol ön çamurluğu değişen, kaputumuz değişen, sağ ön çamurluğumuz değişen, radyatör panelleri, ön farlar, ön tampon koruma demirimiz değişen. Bir de arkadaşlar ee, şase numaramızın son dört tanesiyle aracın üzerindeki şase numarasının son dört tanesi maalesef gözükmüyor. Dolayısıyla da yine bu aracımızı incelemeye girecek. Ekspertizin önemi, tekrar bir kez daha söylüyorum. Mutlu sağlıklı günler.
Ben.
Şimdi Adem Usta'ma veriyorum. Buyurun Adem Ustam. Ben böyle tutayım.
Evet. Airbaglerimiz dirençlenmiş. Patlak bir şekilde buraya koyulmuş. Herhangi bir soketimiz bulunmamakta. Airbag soketimiz iptal edilmiş. Ekspertizin önemi.
Ekspertizde güvenin kalesi, autokale otoekspertiz.